Şekillendirebilirlik açısından kastımız da ona bir form verme, nihai haline getirmeyi, değil mi? İhtiyaç, ihtiyacı karşılayacak son şekli verme, şekillendirme yöntemi. Dolayısıyla bu da malzeme üretim teknikleriyle gerçekleşiyor. Bu gerek sıvı hale getirilip bir kalıba dökerek, gerekse talaşlı imalat teknikleriyle, gerek toz metalurjisiyle gerçekleşebilir. Önemli olan şekil vermek, nihai forma getirmek olduğu için tüm teknikler malzeme üretim teknikleri veya şekillendirme teknikleri adı altında incelenebilir. Ama bizim esas ilk başta benim haftalarda, ilk haftalarda anlatmaya çalıştığım neydi? Bu tür kavramların malzemenin iç yapısıyla, atomik yapısıyla olan ilişkisini ortaya koymakta. Bunun yine gündüz grubuyla birazcık daha kabaca bir şekilde tekrarını anlatmaya çalıştım. En son geldiğimiz noktada dislokasyon tanımını yapmıştık. Dislokasyonlara neden ihtiyaç var? Var mı yok mu? Olsun mu olmasın mı? Hatırlarsanız bu tür yaklaşımlar da bulunur. Dislokasyonsuz durumda ve dislokasyonun düşük yoğunluklu ve yüksek yoğunluklu durumlarında malzemenin şekillendirebilirliğine, dolayısıyla üretim tekniklerine yansımasını tartışmıştık. Ödev olarak da bunu vermiştim. Tahtada bunu çizdik hatırlarsanız. X, Y şeklinde bir diyagram çizip Y ekseninde dayanımı, X ekseninde de dislokasyon yoğunluğundan bahsetmiştik. Dislokasyon olmayan kusursuz bir malzeme içerisinde şekil verilebilirliğin malzemenin atomlar arasındaki bağların doğrudan kopması üzerinden gerçekleşeceği üzerinden bunun da çok yüksek teorik gerilmelere ve pratikte mümkün olmayacağını ortaya koymuştuk. Bu nedenle artan, hiç olmayan duruma göre artan dislokasyon yoğunluğunda malzemenin dayanımının düşeceğini, dolayısıyla şekil değişimi için uygulanan gerilmeye karşı malzemenin rahat bir şekilde deforme edilebileceğini ortaya koymuştuk. Fakat gittikçe artan dislokasyon yoğunluğu ile birlikte ne olacaktı? Sizin de o zamanlar ifade ettiğiniz birbirlerini dislokasyonlar engelleyecek ve malzemenin dayanım artışı gerçekleşip artık şekil değişiminin bir noktada artık gerçekleşmeyeceği ve malzemede hasarın oluşacağını ortaya koymuştuk. Dolayısıyla malzemenin şekillendirilebilirliği açısından dislokasyonlara ihtiyacımız var. Ama, ama kullanım sürecinde de malzeme, dayanımlı bir malzemeye ihtiyacımız var. Bu açıdan baktığımız zaman e, dislokasyonların önemini ortaya e, koymuştuk. Malzemenin bu açıdan şekillendirilebilirliği açısından iç yapıyla ilişkileri daha da kurmaya devam ettiğimizde e, önemli olan şekil verme açısından dislokasyonlara ihtiyacı anladıktan sonra her malzemede dislokasyon hareketinin istendiği kadar rahat olamayacağını, E, dolayısıyla bunun da kristal yapı, yapı ile ilişkisini ortaya koymuştuk. Dolayısıyla kübik yüzey merkezi kristal yapı, sıkı paket hegzagonal kristal yapı ve hacim merkezli kristal yapıdan yola çıkarak farklı metaller üzerinde odaklanırsak her birinin şekil değişimine karşı göstereceği direnç farklı. Dolayısıyla şekillendirilebilirlik, yani nihai hale getirebilirlik, dolayısıyla farklı yaklaşmak gerekiyordu. Değil mi? Bu tarz bir en son noktaya gelmiştik. Dolayısıyla farklı metallerin sahip olduğu farklı kristal yapılar onların üretilebilirliği veya üretim tekniklerinin belirlenmesinde de kritik bir öneme sahip. Tabii bunlar tek başlarına bir kriter değil. Biz şu an için sadece genel bir açıdan yaklaşıyoruz. Örneğin demir esaslı bir malzeme ile veya onu da söylemeyelim, tabii ki en fazla şekillendirebilirlik açısından yüzey merkezi kübik yapıya sahip metaller üzerine odaklanmak gerekiyor. Bunun için de alüminyum, bakır örneğini vermek gerekir. Ve aynı şekilde bunlara bir kıyas olacak şekilde daha zor şekillendirme yeteneğine sahip ne var arkadaşlar? Sıkı paket hegzagonal bir e, yapıya sahip bir metal söyleyin. Yazabilirsiniz de. Siz de sıra orada olduğunuzu e, hissettirip evet, aynen gibi bir tepki verip arkadaşlar e, bence derse katılmaya e, çalışın. Neydi? Sıkı paket hegzagonal yapıya sahip bir metal biliyor musunuz? Herkesin mikrofonu, çoğu kişinin mikrofonu açık ee, arkadaşlar. Yorum yapabilirler. Evet. Turgay e, titanyum dedi. Aynen. E, o, titanyuma ilave e, en çok yine bilinenlerden bir tanesi altın, altın değil değil mi? E, sonuçta şu, hiç e, bir yorum yapmak gerekirse bile çok şekillendirilebildiğini hissettiğiniz bir malzemenin yüzey merkezi kübik yapı olduğunu ortaya koyabilirsiniz. E, dolayısıyla özellikle iletkenler açısından baktığımızda tel formuna bile getirebilecek metaller büyük ölçüde nedir? Kübik yüzey merkezli kristal yapıya sahip. Evet, magnezyum ve titanyum gerçekten verilebilecek örneklerden bazıları. Dolayısıyla
Çinko dedim. Evet, çinko da yazdılar.
evet, aynen. Evet, en çok işte titanyum, magnezyumu e, vereceğiz arkadaşlar. E, nikel, e, bakır, alüminyum bunlar yüzey merkezli kristal yapıya sahipler. Dolayısıyla bunlar onlara verilebilecek şekil üzerinden hangi üretim tekniğiyle üretilebileceği açısından da en azından bir yaklaşım yapmamızı sağlıyor. Ama bu şöyle demek değildir. Yani titanyumu tamam şekillendirmek zor, dökümle üretmek lazım. E tamam, gerçekten de belki çok etkili bir yaklaşım olacak ama sonuçta e, Bu tek bir kıstas değildir. Dolayısıyla şekil verme kabiliyeti kristal yapı açısından zor olan malzemelerde e, ne yapmak lazım? Birazcık daha yüksek sıcaklıklar bunu yapmak mümkün olacak. Dolayısıyla şekillendirme teknikleri açısından plastik şekillendirme yöntemlerini açıklarken o zaman da mutlaka bahsettiğimiz noktalarda gerek soğuk gerek sıcak şekillendirme tekniklerini ortaya koymak gerekecek. O doğrultuda soğuk dövme, sıcak dövme, sıcak, e, soğuk ekstrüzyon, sıcak ekstrüzyon gibi kavramlar ortaya çıkacak. Tabii bunlar için farklı detaylar da o zaman devreye girecek. Onları da anlatacağız. Demek istediğim, kristal yapı üzerinden malzeme üretim teknikleri açısından bir ilişki kurulabilir ama tek bir e, kavram e, değildir. Farklı parametreler de var. E, malzeme şekillendirildiği üzerinden sadece kristal yapı kavramlarını ortaya koymak şu an için sadece bir e, dersin bir e, bölümünü içerdiği için üzerinde duruyoruz. Bu konunun birazcık daha detaylarını gündüz grubuyla e, bahsettim. Gündüz grubunda birazcık ses ve mikrofonla ilgili problemler yaşadık ama yine de bazı arkadaşlar önerdiği kulaklıkla dinlerseniz daha az sorun çıktığı yönündeydi. Siz de, de dersin tekrarında veya şu anki canlı dinlemelerde kulak, problem yaşayan arkadaşlar, kesilmeler olan arkadaşlar kulaklık kullanırsa daha verimli olduğunu birçok arkadaş söyledi. Bu doğrultuda bu konuları artık biraz geçip slaytlar üzerinden bugün ne işlediğimizi anlatacağım. Dediğim gibi YouTube videosuna bakıp siz anlayabilirsiniz. Malzeme sınıflandırılmasını bugün işledik. Bakır esaslı malzemelerden biraz bahsettik. Bronz ve pirinç üzerinde kısaca durduk. Farklı farklı bronzlar da olduğunu, alüminyum bronzu farklı gibi farklı bakır alaşımlar olduğunu da ortaya koyduk. Bronz neydi? Tuğrul ses gelmiyor, çözemedim demiş. Onu artık tanıyan bir arkadaş varsa mutlaka uzaktan daha sonra yardımcı olsun. Onlara da şöyle bir şey yazalım. Pirinç biliyorsunuz bakır, çinko, bronz neydi? Bakır, kalay alaşımıydı. Bunları bahsettik. Daha sonra bugün özellikle arkadaşlar atomik yapıdan çok fazla bahsetmedim. Çünkü zaten bunları işlemiştik. Tekrar olsun diye üzerinde durdum. Şimdi detaylara bakarsınız. Sonra yine hatırlayacağınız bir şematik çizim vardı. Burada metaller ve metal olmayan malzemeyi gruplandırdıktan sonra, çünkü demir esaslı demir dışı malzemeler üzerinde odaklanıyoruz. Çelikleri biraz sınıflandırdık.
Bunların üretimleri sürecinde her ne kadar tek başlarına özelliklerini biliyorsak da üretim süreçlerinde özellikle metaller, seramikler ve polimerleri hesaba kattığımızda e, kompozitler devreye girecek. Biraz daha çok bugünkü derste e, kompozitler e, bahsettim. Oradan e, farklı noktalara gelmeye çalıştım. Çünkü e, kompoziti e, farklı şekilde tanımlamak mümkün. Slaytlarda da gelecek. Doğal kompozitler de var. Yapay kompozitler de var. Bazı durumlarda kompozit oluşması için tanımlarda en az iki malzeme türü deniyor. Buradaki kastımız slaytta da gördüğünüz gibi ya metalle seramik ya metalle polimer veya bunların üçünün birleşimiyle oluşan yeni özellik kazanılan bir malzeme türü şeklinde ortaya konabiliyor. Ama bazı durumlarda da aynı bir sistem içerisinde, aynı malzeme türü içerisinde farklı özelliğe sahip bileşenlerin de aynı, aynı anda bulunması ya da kompozit benzeri yaklaşımlar yapılabiliyor. Buna örnek doğal kompozitler üzerinden de veriliyor. Metallerin, seramiklerin, polimerlerin kendi bireysel doğal özellikleri üzerinden üretim yöntemlerini konuşurken tabii ki üretim yöntemleri her biri için değişiyor. Bir polimerle metalin üretim yöntemi tabii ki farklı. Farklı farklı kavramlar üzerinden yaklaşmak gerekiyor. Örneğin polimerler, metaller arasında, seramikler arasında ilk başta eritme sıcaklıkları farklı, yoğunluklar farklı. Dolayısıyla üretim süreçleri bu doğrultuda değişecektir. Ama bunların kombinasyonlarıyla ortaya çıkacak kompozitlerin üretimi de tabii ki değişecek. Bu nedenle sizin metalleri, seramikleri, polimerleri daha çok bildiğini düşünerek bu slaytlarda kompozite birazcık daha odaklandık. Onları açıkladım. YouTube'daki o dosyadaki seslerden de konuşmalardan da arkadaşlarla tartıştık ara ara. Siz de daha iyi anlayacaksınız. Sonra yine birazcık daha sınavlar ağırlıklı olarak bunlar bilmemiz gereken bizim mesleğimizle ilgili temel kavramlar. Doğada bulunuş formlarını biliyor, üzerinden yola çıkmak da gerekiyor zaten. Malzeme üretiminden kasıt zaten doğada bulunduğu formlardan saflaştırdıktan sonra nihai şekle getirme açısından bizim bu ders kapsamında anlatmak istediklerimiz. Onun dışında doğada bulunan mineral veya cevher formlarından saflaştırmayı e, pek e, ilk etapta dikkate almıyoruz. Bu daha çok ekstraktif metalurji arkadaşlar, kimyasal metalurjiye giriyor. Biz örneğin demirin doğada bulunduğu manyetit, hematit, limonit ve siderit formlarından bunların bileşik hallerinden onların saflaştırma üzerinde değil de saflaştırıldıktan sonra alaşımlandırılması ve istenen forma getirilmesi üzerinde bu ders kapsamında duruyoruz. Ama yine de fark etmez. Doğada bunların hangi halde bulunduğunu bilmek, bilmenin de önemli olacağını düşünerek buradaki manyetit, hematit, limonit ve sideritin Bileşimlerini, isimlerinizi. Zaten birinci sınıfta da göstermiştim ben, ben bunu sizlere. E, aklınızda tutmanızı istiyorum. Yine demir dışı bir malzeme olarak da titanyumu da vermek gerekiyor. Titanyum da e, rutil ve ilmenit şeklinde doğada özellikle ticari önem taşıyacak iki tane minerali var. E, rutil T O iki, titanyum oksit, ilmenit de demir titanyum oksit şeklinde bulunuyor. Bunlardan e, titanyum kazanarak, saflaştırarak e, süreç tamamlanmış oluyor. Tabii sürecin tamamlanmış olması demek artık bizim sürecimize dahil oluyor demek. Ama bu çok bilindik bir e, proses, Kroll proses olarak geçiyor. E, titanyumun ne kadar e, kompleks bir süreçten geçtikten sonra maliyetinin artışındaki sebeplerden bir tanesi de bu uzun süreçler. Yüksek sıcaklık e, reaksiyonları. Aynı zamanda dikkat ederseniz belki daha da hatırlayacağınız gibi magnezyumun da kullanılıyor olması. İster ilmenitten başlayın, ister rutilden başlayın. Mesele titanyum oksitle reaksiyonlar devam ediyor. Titanyum oksitli, oksiti klorla ve karbonla reaksiyona sokup titanyum klorür elde ediyoruz. Arkasından ortaya çıkan titanyum klorürle de arkadaşlar magnezyumu reaksiyona sokup magnezyum klorür ve saf titanyum şeklinde ürünleri elde ediyoruz. Bu, bu da bizim titanyum üretimindeki bir sürecimiz, basite indirilmiş bir süreç. Bunları da bilmeniz gerçekten bir böyle temel bilgiler alanına girdiği için arkadaşlar tavsiye ediyorum. Sınavlarımızın da nasıl yapılacağı çok net olmadığı için bu tür kavramları bilmenize fayda var. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet hocam.
Tamam. Ben bunları zaten anlattım. Anlattıklarımı tekrarlamak da pek istemiyorum. Dediğim gibi size de o kadar toplandık. Bir özet yapayım diye arkadaşlar konuşuyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Hızlı geçeceğim. İsteyenler lütfen yine tekrar hemen sayfamda linki vereceğim. Oradan dinleyebilirsiniz. Malzemenin sınıflandırılmasında kimyasal ve fiziksel özelliklerini ne ortaya koyduk dersimizde? Tabii ki bunlar malzeme üretim teknikleri açısından da önem teşkil edecekler. Örneğin oksijenli bileşenek yanarlar, bu bir özellik özellikle metallerin, değil mi? Ama bizim malzeme üretim tekniği açısından bize ne anlam katıyor? Bunu tartıştık açıkçası. Bir malzemenin oksijenle çok çabuk tepkimeye girmesi onun çok reaktif olduğunu gösteriyor. Malzeme üretim teknikleri açısından da önemlidir. Onun üretiminde ona göre bir uygun bir ortamda üretim gerçekleşmeli. Yani bir demir esaslı malzemenin üretimiyle titanyum esaslı malzeme üretimi tabii ki farklılık elde edecektir. Titanyum demire göre oldukça daha fazla reaktif bir metal. Demiri çok rahat bir şekilde ergitip dökebilirsiniz ama titanyum çok rahat oksitlendiği için koşullar kapalı bir ortam olması lazım.
Koruyucu bir atmosfer olması lazım. E, genelde koruyucu atmosfer olarak biliyorsunuz ya e, argon ya hel-, helyum kullanıyoruz. Helyum pahalı olduğu için genelde argon yeterli oluyor. E, bazı durumlarda koruyucu atmosfer de yetmiyor. E, özellikle kritik uygulamalarda oksijen seviyesinin çok düşük olması gereken özellikle havacılık e, sektöründe bu sefer vakum artı, önce vakum alıp arkasından koruyucu gaz atmosferinde işlemlerin yapılması gerekiyor. Bu sadece e, döküm için değil, e, katı halde gerçekleşecek toz metalurjisinde de böyle. E, sıvı halde gerçekleşecek bir reaksiyonun önem, önemi, tehlikesi katı halde gerçekleşecek, yani toz metalurjisi açısından da oldukça önemli. Çünkü toz metalurjisinde katı halde gerçekleşse de dahi reaksiyonlar partiküllerle uğraştığınız için ham maddeniz özellikle yüzey mikronun altındaki küçük partiküllerden meydana geldiği için yüzey enerjisi çok fazla olduğu için oksijenle tepkimeye girme hızları çok daha yüksek olacağı için daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bu noktalardan da aslında bahsettik. Toz metalurjisiyle döküm arasındaki tercih sebeplerini özellikle erkekliğe gerek kalıp kalmaması açısından da bahsettik. Onlar üzerinde de odaklanırsınız. Ayrıca zaten dökümün kendi içerisinde farklı tekniklerini, toz metalurjisinin de farklı tekniklerini ve mantığını yeri geldiğinde herhalde üç dört hafta sonra ayrı bir şekilde inceleyeceğiz. Evet, alaşımlar, sınıflandırmalar devam ediyor. Demirden biraz bahsettik. Çelik ve dökme demiri anlattım sizlere. Burada malzemelerin kristal sistemleri yine hatırlatma açısından ilk haftalarda konuştuğumuz unsurların dislokasyon, dislokasyon miktarı, şekil verilebilme, dislokasyon hareketi üzerinden şekil verilebilme, değil mi? Bir malzemenin bir forma getirilmesi ve dislokasyon hareketine imkan tanınması, imkan tanınmadan kastımız da mevcut kristal yapı üzerinden hareketinin sağlanması. Dolayısıyla neden bahsettiğimizi anlayın diye burada yine e, kübik yüzey merkezi kristal kafes, hacim merkezi ve e, sıkı paket hegzagonal onları, e, kafeslerin özelliklerini tekrar e, koydum. E, Aklınıza, e, aklınıza gelsin şeklinde. Biraz genel kültür olarak Brüksel'deki Atomium binasını koydum. Yine hacim merkezi ve kübik yapının bir sanatsal yapı olarak e, karşımıza çıkabileceğini e, görün diye. Sonra e, malzeme üretim teknikleri açısından e, özellikle me-, metallerin farklı kristal yapılara sahip olmasının üretim sürecinde ne gibi avantajlar ortaya koyabileceğini konuşmuştuk. Buna ne diyorduk? Farklı metallerin farklı sıcaklıklarda farklı kristal yapılar sergilemesine ne diyorduk?
Allotropi.
Evet. Evet, tamam.
Güzel arkadaşlar, bazı şeyler hatırlamanız e, güzel. E, bir diğer ismi neydi? Bu, bu dönüşme ne diyorduk? Alotropik polimorfizm.
Polimorfizm.
Tamam. Güzel. Dolayısıyla bunun e, tanımlarını biliyoruz ama e, üretim açısından e, anlamını da değil mi, idrak etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla farklı sıcaklıklarda farklı kristal yapıya sahip olmak, bu sıcaklıklara has kristal yapı içerisinde ne kadar farklı elementin atomlarını sokabileceğimizin bilinmesiyle, değil mi, üretim süreçlerini hangi sıcaklıklarda gerçekleştireceğimiz, dolayısıyla hangi sıcaklıklarda gerçekleştirdiğimizden kasıt o sıcaklıkta hangi kristal yapı var, hangi sıcaklığa çıkmalıyım soruların cevabını aradığımızdandır. Dolayısıyla e, alotropik dönüşüm ve polimorfizm gibi kavramların anlamı üretim sürecinde sahip oldukları e, farklı e, kristaller üzerinden yapıya müdahale şansımızı gösterdiği üzerindendir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Alotropik dönüşümün tabii ki verilecek en önemli örnek demirdi. Değil mi? dokuz yüz on bir dereceye kadar demir e, hacim merkezli kübik, yani ferritti, değil mi? Alfaydı. Sonra dokuz yüz on bir ile bin üç yüz doksan altıya kadar östenit yüzey merkezli kübik yapıydı. Arkasından da ergime sıcaklığına kadar, yani bin üç yüz otuz altı bin beş yüz otuz sekiz dereceye kadar yine delta, yine hacim merkezli kübik yapıya sahip idi. Östenit kristal kafesinin özellikleri doğrultusunda büyük ölçüde ısıl işlemler bu kristal kafesin izin verdiği imkanlara sahip olabilmek için birçok ısıl işlem ne yapıyordu arkadaşlar? Bu östenit sahasına kadar malzeme ısıtıp belirli süre yeterli gerekli difüzyon sağlandıktan sonra işlemler, süreçler devam ettiriliyordu. Dolayısıyla bir malzeme üretilirken veya ısı işlemi yapılırken, ısı işlemi yapılırken veya şekillendirilirken arkadaşlar neden östenit alanına çıkıldığının cevabı gerçekten de alotropik dönüşümler üzerinden farklı kristal yapıların yapmak istediği ısı işlem veya şekil değişimine karşı e, kabiliyeti ile açıklanabilir. Bunları lütfen e, unutmayın. Bunları ilk haftalarda zaten tartışmıştık. Farklı bir şekilde bir örneğimiz daha var değil mi? Bu demir için alotropik dönüşümü biliyoruz ama titanyum için de bir alotropik dönüşüm söz konusuydu. Hatırlayan var mı? Titanyum da yine iki farklı kristal yapıya sahipti arkadaşlar. Demir yanında farklı bir örnek olarak sekiz yüz seksen üç dereceydi sanırım. Oraya kadar hacim sıkı paket hegzagonal yapıya sahip. Daha sonra ergime sıcaklığına kadar hacim merkezli kübik yapıya sahip. Yine aklınızda bulunsun. Alotropik dönüşümün önemli, en önemli örneği demirde. İkinci örneği de titanyum için endüstriyel uygulamalar açısından verilebilir. Titanyumda da sıkı paket hegzagonal ve hacim merkezli kübik arasında bir polimorfik dönüşüm gerçekleşiyor. Alüminyum, işte az önce de zaten bazılarını söylemişti. Çinko, titanyum sıkı paket, alüminyum, bakır e, yüzey merkezi, kristal kapı.
Hafif metaller, ağır metaller fark etmez, ne kadar böyle ayrılsa da arkadaşlar büyük ölçüde
O perdeleri açma. Yüzü taraf.
büyük ölçüde dayanım artışı arkadaşlar bunların birleşmesiyle,
Perdeleri açma bari.
yani bir malzeme üretilirken ağır metal, hafif metal bunlar ayrı ayrı üretim diye bir şey yok biliyorsunuz. Sonuçta malzemenin dayanımı düşük yüksek olmasına bakılmaksızın bir malzemenin dayanımını arttırmaktan kasıt onun kristal kafesi içerisinde atomlar arasında farklı küçük veya daha büyük boyutlu atomları yerleştirmekti hatırlarsınız. Burada hafif metaller ve ağır metaller şeklinde bir sınıflandırma var. Hafif metaller özellikle endüstriyel uygulamalar açısından titanyum hafifler içerisinde en ağırı diyelim. Titanyum yoğunluğunu hatırlayan var mı?
beş nokta dört mü hocam?
dört, dört cevap geldi. dört buçuk. Evet, evet yaklaşık dört buçuk arkadaşlar. Ondan sonra gelecek e, zaten demir, nikel, bakır, çinko, e, kobalt, kurşun, bunların hepsi daha çok ağır metal olarak ifade ediliyor. Burada daha sonra kompozite girdim. Kompozitin e, dört beş slide önce de tanımladığım gibi e, doğal ve yapay olabileceğini, e, illa farklı tür malzemenin birleşimi değil de e, farklı özelliklerin aynı tür malzemenin farklı formları üzerinden de edilebileceğini ortaya koymuştuk. E, biraz sonra göreceksiniz ki e, doğal e, kompozitler üzerinden de örneklerle bunu daha iyi anlayacağız. Kompozit deyince hemen zaten havacılık aklımıza geliyor. En çok karşılaşılan zaten maliyetler yüksek olduğu için genelde ileri teknoloji uygulamalarında karşımıza e, çıkıyor. E, bugün yine doğal kompozitlerden e, bahsettik. Yunus Emre'yi de alalım derse. Ağaç ve kemik karşılaşabileceğimiz en e, popüler arkadaşlar e, kompozit malzemeler. E, ağaç içerisinde lignin yani özler arkadaşlar ile selüloz arasında e, bir uyum gerçekleşiyor ve malzeme kompozit olarak artık ağaç kompozit olarak adlandırılıyor. E, kemik de aynı şekilde kemiğin içerisinde kolajen dediğimiz proteinden oluşan bir kısım ile yumuşak kısımda sert, gevrek olan hidroksapatit dediğimiz e, kalsiyum fosfat e, birleşerek bu da bir doğal kompozitün kendi kendine oluşturuyor. Onun dışında kompozitlere en güzel örneklerden bir tanesi beton. Her ne kadar aynı tür malzeme grubu içerisinde olsa da beton da arkadaşlar bir doğal kompozit. Beton içerisinde bulunan çimento ve kum ikisi de aslında e, her tür bir malzeme grubu farklı tür malzemelerden oluşmadı, oluşmasa da değil mi? Kumun içerisinde çimento veya e, çimento içerisinde kum, kum veya taş çakıl partikülü parçacıklarının oluşmasıyla e, farklı bir sistem oluşturup bu da kompozit denebiliyor. Ama bizim sizlerle aslında şu ana kadarki süreçte farklı tür malzemelerin birleşmesiyle demiştik ya kompozit. İşte betonu o tarz bir bünyeye büründürmek için yapılacak tanım, betonun içerisinde bir de demir katmak değil mi? Betonun içerisinde demir dolduğu zaman bu ancak bir bizim şu ana kadarki tanımlarımızda kompozit oluyor. Dolayısıyla demir ile takviye edilmiş betonda bir kompozit örneğidir. Onun dışında yine size farklı bir örnek olsun diye kerpiçin de kompozit olduğunu bilerek hemen Google'da yazdığımda böyle bir arkadaşlar bakın bir reklam karşıma geldi. Hemen kaynakçasında verdim ki yanlış olmasın diye. Kerpiçler, kerpiçler de doğal kompozitler. Saman ile e, çamur birleşimiyle e, o da bir kompozit formunu e, elde ediliyor. Şimdi dolayısıyla gündüz de bunu e, sordum. Gerek aynı tür ama farklı özelliklere sahip e, bileşenlerden oluşan bir yapıya kompozit diyoruz. Veya farklı türden e, malzemelerin birleşimiyle oluşan yapıya kompozit diyoruz. Dolayısıyla gündüz grubuna da sormuştum. Çelik içinde özellikle o da işte, e, perlitik bir çelikte yapısı perlit olan bir çelik açısından düşündüğümüz zaman buna kompozit diyebilir miyiz, diyemez miyiz? Ne dersiniz? Yazarak da sözü e, dahil olabilir.
Hocam kompozit değil midir?
Açıklayalım.
Ya, yani
Şimdi Turgay e, diyemeyiz alaşımdır demiş. Bekir e, diyemeyiz demiş. Enes
evet alaşım doğru doğru.
Yunus Emre hayır demiş.
Aynen hocam.
Halit
Alaşım olması lazım.
alaşım e, demiş. E, Furkan demiş. Onur alaşımdır. E, Ali Serdan demiş. Tolga alaşım alaşım. Dolayısıyla kimse değil demiş. Peki şöyle bir şey diyorum. Metalle seramik birleşince aynı yapıda bulunursa ne olur? Kompozit olmaz mı? Olur değil mi? Arkadaşlar.
Evet hocam olur.
Evet. Peki perlit nedir? Ee, alfa artı F üç C değil mi?
Evet.
Tamam. F üç C seramik değil mi?
Seramik hocam.
Alfa'da e, içerisinde karbon olsa bile kristal yapı değişmiş demir değil mi? Dolayısıyla aynı yapıda bulunduğunda bu yumuşak bir e, alfa ile sert gevrek bir F üç C aynı anda bulunduğunda her ne kadar makro ölçekte malzemenin genel açısından demir esaslı bir malzeme alaşım desek de e, çok küçük ölçüde, mikro ölçüde değil mi arkadaşlar? Kompozit gibi davranıyor.
Değil mi? Yani burada işin mantığı illa bunu biz kompozit demek zorunda değiliz.
Evet.
Ha, kompozitmiş demek oraya getirmek istemiyoruz. İşin mantığını anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yapısal açıdan da baktığımız zaman dayanım artışı bu tarz bir etkiyle, yani kompozit mantı, mantığı ile gerçekleşmiş olabilir. Şimdi anlaşabildiniz mi? Biraz daha oturmuştur umarım. Tamam. Bunu gündüz dersinde de bu şekilde açıklamıştım. Yine tekrar edersiniz. Kompozitin özelliklerini bahsettim. Gibi. Zaten size de böyle genel bir tekrar yapmış gibi olduk arkadaşlar. Şimdi sorularınızı ve bundan sonraki süreç için nasıl olması gerektiğiyle ilgili görüşlerinizi alayım.